Ben size gün doğmadan neler doğar dememiş miydim? İşte benim altın kalpli kızım doğdu odamıza. İyilik güneşim doğdu.
Misafirlerimizin olduğunu bilmiyordum.
O iki tarafta yabancı değil. Bunlar benim akrabalarım. Bu canım kızım Ayşe. Bu da biricik oğlum Müslüm. Yeğenlerim. Bu da benim canım kızım. Canımdan öte, kızımdan öte bir evlat. Müslüm de senin meslektaşın sayılır. Bence sesi çok güzel. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Arabesk okuyan pek çok ünlüden daha duygulu, daha etkileyici bir sesi, kişiliği var.
Gerçi her akşam işine giderken hal hatır sormak için uğrarsın ama... bu akşam Tanrı yolladı seni. İlk kez... İlk kez bir şeyler isteyeceğim senden. Ayşe'ye de, Müslüm'e de yardımcı olacaksın. Yanıma gelmelerinin nedeni yengem, yani anneleri. Bugün hastaneye yatırdılar. Yatırdılar, yatırdılar ama yedi yüz elli bin lira gerekli. Anlıyorsun, beni anlıyorsun değil mi?
Biz ufak tefeğimizi satarak geldik Hasan amca. Aldanmıyorsam, Müslüm abimde de doksan beş bin liramız var.
Oo, o zaman iş tamam. Ben de kötü günlerimiz için altmış bin lira biriktirmiştim. Etti yüz elli beş bin lira.
Benim de üç cumhuriyet altınım var. Bir kenarcığa atmıştım Hasan'dan gizli. Yirmi beşerden yetmiş beş bin lira da o eder.
Hmm, sen ne kirli çıkısın sen! Etti iki yüz otuz bin lira. Ee, ben size Allah büyüktür, gün doğmadan neler doğar dememiş miydim ha?
Bunlar da benden. İzin verirseniz, acınızı ve eksiğinizi ben de bölüşmek istiyorum.
Durur musunuz biraz? Kimsiniz siz?
Bilmem. Hasan babaya sorun.
Niçin yapıyorsunuz bu yardımı?
Bilmem. Onu da Hasan babaya sorun. İşe geç kaldım, yarın görüşürüz, olur mu?
Müzik aletlerinin tozları alınmamış. Loş ışıklarda belli olmuyor ama... örtüler de bir hayli kirlenmiş, değiştirin. Çiçekler de solmuş. Hepsi değişecek.
Emredersiniz hanımefendi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı işler ablacığım.
Hoş geldin, nasılsın?
Nasıl olsun bildiğin gibi. Cemil aramadı bugün.
Bendeydi. Kumar oynamış, sabaha karşı geldi. Akşama kadar da leş gibi yattı.
Keşke hep sende kalsa. Ben de bütün gün onu bekledim. Usandım artık Şükran abla. Ne olduğumu, kim olduğumu, nerede olduğumu bilmek istiyorum.
Oğlum diye onu koruyacak değilim. Ne söylesen haklısın. Bana kalırsa...
Evet. Sana kalırsa?
Bana kalırsa... İşimize bakalım biz. Adana'dan Selahattin Bey telefon etti. Bu akşam iyi bir misafirimiz var. Senin için geliyormuş Adana'dan. Metin'i duymuş. Güzel bir gece geçirip yarın sabah ilk uçakla Adana'ya dönecekmiş tekrar.
Vallahi ne desem yalan. Kimi artist diyor kızımız için, kimisi de şarkıcı. Bazen gazetelerde fotoromanlara çıkıyor ve bazı bazı da televizyondaki reklamlara. Öyle değil mi hanım?
Bizim için önemli olan kalbi. Öğrenciydi bizim kiracımız olduğu zamanlar. Taşradan yeni gelmişti, yalnızdı. Bir odamız vardı fazladan. Katkısı olur düşüncesiyle ona kiraladık. Acılarımızı, sevinçlerimizi beraber paylaştık. Öyle değil mi bey?
Ah, öyle hanım. Sizin bu sabah gelişiniz, Alev'in iki yıl evvelki buraya ilk gelişini hatırlattı bana. Aynen sizin gibiydi. Ürkek ve yabancı ama yılmadı, çalıştı. Çevresini değiştirdi. E sonra da zengin bir ailenin oğlu olan Cemil Bey'le tanıştı. Cemil ona şimdi oturduğu katı kiraladı. Dayadı, döşedi, söz kestiler. İnşallah yakında da evlenecekler.
Ne güzel. Tanrı mutlu etsin.
İnşallah yavrum. Gerçekten güzel olan her şeye layıktır o. Altın gibi demek az, pırlanta gibi bir kalbe sahiptir. Bilemezsiniz çocuklar, ne iyidir. Yakından tanısanız, siz de bizim kadar çok seversiniz.